Bursa'nın Mudanya ilçesinde HOBA yani Hareket Oyunu ve Beceri Aktiviteleri Projesi kapsamında bir yürüyüş gerçekleştirildi. Mudanya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün HOBA projesi kapsamında aile okul işbirliğini güçlendirmek amacıyla düzenlenen etkinlik, öğrencilerin sosyal, fiziksel ve duygusal gelişimini desteklemeyi hedefliyor. Yürüyüş, Mütareke İlkokulu'nun öncülüğünde gerçekleştirildi. Mudanya Mütareke alanından başlayan etkinliğe öğretmenler, öğrenciler ve veliler büyük ilgi gösterdi. Yürüyüş grubuna Mudanya İlçe Milli Eğitim Müdürü Suat Topal ve Şube Müdürü Mehmet Ali Dursun da katıldı. Aileler ve çocuklar birlikte yürüyerek sağlıklı yaşam alışkanlıklarını pekiştirdi.
Yetişkinleriniz olarak sizlere tavsiyemiz, hayatınızdan sporu hiç ama hiç eksik etmeyin.